Bir varmış, bir yokmuş. İnsanoğlunun başına gelen dağdan, taştan çokmuş. Uzaklarda bir yerlerde yine bir köy varmış. Bu köyde insanlar gündüzleri güneşin ışığından kaçmak için ağaçların altında dinlenir. Geceleri ağaçlara çıkan çıkar, yerde yatan yatar ama gökyüzündeki yıldızları izlermiş herkes. Böyle kendi halinde serin, yumuşacık, ışıl ışıl bir yermiş burası. Bu köyün bir özelliği varmış. Ağaçların da, insanların da gökyüzünde birer tane yıldızları varmış. Herkes kendi yıldızını akşam olduğunda izlemek için heyecanla akşam olmasını beklermiş. Ağaçlar dallarını indirir, insanlar uzanır, gökyüzünde yıldızları izlerlermiş. Bir gün bu köyde elma ağacının suratı asık gezerken görmüşler. Herkes birbirine söylemiş. Elma ağacı suratı asık, elma ağacının suratı asık, elma ağacının suratı asık diye dolaşmışlar. Bilge bir ağaç çıka gelmiş. Yavaşça gelmiş elma ağacının yanına. Senin neyin var? Neden dallarını aşağıya bırakmışsın? Bilge ağacı şöyle demiş elma ağacı. Herkesin bir yıldızı var. Benim yok. Benim izleyebileceğim bir tane yıldızım yok. Bilge ağaç düşünmüş uzaklara bakarak. Düşünmüş ve demiş ki bekle. Sana bir sürprizim var. Sen sonbaharı bekle demiş. Elma ağacı heyecanlanmış. Acaba bana yıldız mı bulacak? Ne yapacak diye heyecanla sağa sola bakmaya, koşuşturmaya, hareket etmeye devam etmiş. Sonra durmuş. Düşünmüş. Sonbahara daha çok var. Sıkılmaya başlamış elma ağacı. Sonra tabii ki günler günleri kovalamış, haftalar haftaları, aylar ayları derken yapraklar sararmış, yavaşça dökülmüşler. Sonbahar yumuşak yumuşak gelmeye başlamış. Bizim elma ağacının dallarında elmalar öylece bekliyormuş heyecanla bilge ağacı. Bilge ağaç yanına gelmiş yavaşça ve demiş ki, şimdi söyle bakalım, Zamanı geldi mi? Geldi demiş elma ağacı. Hadi bana sürprizini söyler misin demiş. Müsaadenle dalından bir tane elma alabilir miyim demiş Bilge Ağaç. Tabii ki alabilirsin demiş. Bilge Ağaç bir tane elmayı almış dalından. Elma ışıl ışıl, mis gibi kokuyor. Dakika demiş. Almış elmayı ortasından bakalım. İkiye kesmiş. Bak demiş. Burada ne görüyorsun? Elma ağacı şaşırmış. Elmanın içinde görünen yıldızı görünce bir heyecanlanmış. Evet, herkesin yıldızı gökyüzünde olabilir. Ama senin yıldızın içinde. Ona bak, onu gör demiş. Böylece elma ağacı yıldızına kavuşmuş. Yıldızının kalbinde, ta içinde parladığını anlayınca elmaları daha bir ışıldamaya başlamış. Elma ağacı bize 3 tane elma göndermiş. Biri Bilge Ağacı bu sefer. Diğeri sizlere. Bu da bana.